Bir saniye.
Hayır, Ahmet abi.
Herkes hazır mı beyler?
Bir saniye bir dakika arkadaşlar.
Ahmet abi dikkat et abi. Biraz.
Orhan azıcık sen uzat.
Burhan abi.
Abi birini verelim bir tane daha.
Sayın Başkanım hazırız.
Evet. Biliyorsunuz arkadaşlar dün Hatay'da ve Kahramanmaraş'taydık. Oradaki depremin yarattığı tahribatı yerinde gördük, gözlemledik, geçmişte de gelmiştik. Dünden bugüne neler değişti diye bir değerlendirmede bulunalım istedik. Bugün de Adıyaman'dayız. Sabah parti teşkilatımızla bir araya geldik. Şehitliği ziyaret ettik. Cenab-ı Allah tüm kayıplarımıza Allah'tan rahmet temenni ediyorum. Rahmet nasip etsin. Şimdi de konteyner kentteyiz. Hatay'da ve Kahramanmaraş'ta gördüklerimizin bir benzerini de burada gördük ve gözlemledik. Sorunlar hala çözülmüş değil. Birkaç boyutuyla ele alınması icap eden sorunlar var. Bu konteyner kentte öğrenciler yaşıyor. Hem üniversite öğrencileri var hem de işte ilk ve orta öğretim çağındaki evlatlarımız var. Onlar da eğitimlerinden kaynaklı sorunlarını bizlerle paylaştılar. Ayrıca hem evlerini kaybetmiş, hak sahibi olmuş insanlar var. Bunun yanında kiracılar da var. Onlar da evlerinden bir iğne alamadan ayrılmak zorunda kalmış. Komşularını kaybetmişler. Bugün burada bu konteyner kentte yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Onların bir kısmının kurallarda hak kazandıklarına dair sonuçlar elde ettiklerini söyleyebilirim. Ama kurada sanki çıktılar ve hakları teslim edilmiş gibi gösteriliyor. Yapılan konutlar natamam durumda, altyapıları yok. Dolayısıyla içine bir yerleşim temin edilmesi de mümkün değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti deprem bölgesinde yuvalarını kaybeden insanlarımızın hak ve hukukunu koruyacağına dair sözler verdi ve bütün ihtiyaçların bir yıl içerisinde giderileceğini teminat altına aldıklarını söylediler ama bugün atılmış adımlara baktığımızda hala yaraların sarılmamış olduğunu görüyoruz. Buradaki ziyaretlerimizden de onu çıkardık.
Kiracı vatandaşlar, evleri yıkılmış kiracı vatandaşlarımızın hak arayışları var. Bu talepleri hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getireceğiz, hem de her fırsatta kamuoyuyla paylaşıp Adıyaman'ın hak ve hukukunu savunmaya devam edeceğiz. Acımız hala büyük ama ben bu mal kayıplarının, işte istihdam sorunlarının, barınma sorunlarının çözülebileceğine inanmaya devam etmek istiyorum. Bunlar giderilir ama can kayıpları da var. Bir kenti sadece işte binaları yaparak canlandıramazsınız. Burası çok büyük bir felaket geçirdi. Dolayısıyla sosyal alanda da atılması icap eden adımlar var. Esnafın durumu da keza yine diğer ziyaret ettiğimiz illere benziyor. Mücbir sebebin uzatılması ve uzun vadeli bir planlama yapılması arzusu taşınıyor. Vatandaşlar bunu söylüyor gezdiğimiz, dolaştığımız yerlerde. Ayrıca buralar pozitif ayrımcılık istiyor. Yani bura başka yerlerde uygulanan yasalarla yapılabilecek, çözülebilecek problemler olmaktan çıkmış dertler. Dertler büyümüş. Buranın yüksek miktarda yatırıma da ihtiyacı var. İstihdam alanlarının yatırılması lazım, yapılması lazım. Burada borçların özellikle çok uzun vadeli ve faizsiz ertelenmesi lazım. Bankalara, özellikle kamu bankalarına olan borçları kastediyorum. Vergilerin, SGK primlerinin ve Bağkur primlerinin de affedilmesi lazım geriye dönük olarak. Çünkü dükkanlarını kaybetmiş insanlar. Tamam, mal kaybı telafi edilir ama bir de sevdiklerini kaybetmişler. Dolayısıyla burada büyük yatırımların önünü açabilecek teşvik programlarının da uygulanması lazım. Bu bölgenin daha fazla ilgiye ihtiyacı olduğunu buradan söylüyorum. Devlet şu anda elbette işte bir takım tedbirleri almakla meşgul ama işler arzu edilen hızda devam etmiyor. Vatandaşlarımız da ziyadesiyle müzdarip durumda. Ayrıca başka bir konteyner kent var. Vartana Prefabrik Kent. Buranın altyapısında çok ciddi sorunlar var. 22 aydan beri kuyu sularından yararlanılıyor. Şimdi kış geldi bakın, bu depremin üzerinden 3. kışı yaşıyoruz. Ciddi barınma sorunlarının yanında ısınma problemleri de var. Bir de hijyenik problemler var. Bu suların kötü olduğunu, bölgede Haşeratın yüksek bir miktara ulaştığını, salgın hastalıkların yaşanmasına vesile olabilecek bir takım olumsuzlukların da söz konusu olduğu ifade ediliyor. Bunların hepsinin takipçisi olacağız. Vatandaşlarımızın mutlu, mesut bir şekilde bu konteyner kentlerden ve prefabrik konutlardan çıkarak gerçek yaşama alanlarına, hak ettikleri yaşama alanlarına ve şartlarına kavuşması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Gördüğümüz olumsuzlukları sadece konuşup speküle etmek şeyinde değiliz durumunda. Çözümü içinde hükümetle gerekli temasları kurarak vatandaşın halini onlara anlatacağız, derdini onlara anlatacağız, çözüm önerilerini de onlarla paylaşacağız. Ben bugün Adıyaman'dayım. Daha güzel bir tablo görmeyi umardım ama maalesef ve maal teessüf yine geldik, acıyı paylaştık, çileyi paylaştık, derde derman olacak olması muhtemel adımları paylaştık. Bu son gelişim değil elbette, bir defa daha yine geleceğim bu yıl içerisinde. Cenab-ı Allah bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Depremzedelerimize de sabrı cemil nasip etsin inşallah. Temenni budur. Sorunuz varsa cevaplayayım efendim.
Sağ olun efendim.
Gazetecilere sordum efendim.
Yok, ben gazeteci değilim.
Ha.
Ben Cumhuriyet Partisi'nden Adıyaman İl Başkanı.
Anladım da yani şimdi basın mensuplarına şey diyorum. Evet, var mı efendim sorunuz? Çok teşekkür.
Tamam. Genel Başkanım çok aklıma.
Evet.
Efendim, Suriye'de yaşanan gelişmeler ve bütçe görüşmeleri esnasında Sayın Devlet Bahçeli'nin DEM Parti eş başkanını alkışlaması sonrası sizin şaşkın bakışlarınız dün konuşulur oldu. Bu konudaki görüşlerinizi rica ederim.
Şaşkın bakışım olduğunu kim söyledi onu bilmiyorum. Ama kızgın bakışım olduğu söylenebilir. Yani bu konuyla ilgili hiç şaşırmadım. Vasat zaten ona göre hazırlanmıştı. Sayın Bahçeli'nin alkışlayacağı biliniyordu. Gazetecilere de bildirilmiş. Sayın Bakırhan konuşmasını tamamlar tamamlamaz oradaki basın locasındaki bütün gazeteciler kameralarını Sayın Bahçeli'nin üzerine tevcih ettiler, yönelttiler. Dolayısıyla ben hiç şaşırmadım.
Ama duruma bakarak kızgın bir görüntü vermiş olabilirim. Suriye'nin bütününde önemli şeyler yaşanıyor ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi güvenliğini, varlığını, bağımsızlığını, toprak bütünlüğünü savunmak üzere bir eylem planına da ihtiyacı olduğunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığım konuşmada dile getirdim. Yaşadığımız coğrafyanın riskleri malum. Meseleye toptancı bir tarih şuuruyla yaklaşarak devlet olmanın gerektirdiği iş ve işlemleri yaşama geçirmenin zamanıdır. Ayrıca Sayın Bahçeli ile ilgili yapılan hiçbir şey, onun yaptığı hiçbir şey beni şaşırtmaz, bana da sürpriz olmaz. Yani bu konuda herkes müsterih olsun. Biz onun ne olduğunu, kim olduğunu herkesten iyi biliyoruz. Evet. Var mı başka bir şey? Çok teşekkür ederim. Sen de buyursun. Kolay gelsin.
Neredeyse ikinci.